Selamun aleyküm.
Ne yapayım ne yapayım?
Ne yapayım, geziyorum ben de ya. Şöyle bir gel. Bak, kabarttı bu kendini. Hayırdır?
Bir şey yapmaz o.
Ee, sen niye kabarttın kendini? Erkek mi bu?
Erkek.
Ee, sen hangi köydendin ya?
Ben gülebilirim.
Gülebi'den, şu Mesutgil'in köyden. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Arka bacağı vurdurmuş mu bu? Ne olmuş? Bu diş mi yemiş?
Arka bacağım eski köpeği yavruyken ısırdıydı.
Bir de oradan diş mi yemiş?
İşte yavruyken ısırdıydı, şey yaptı.
Ee,
Bacağından yaralandığı için iyileşmiyor. Kemiğine geçmiş.
anladım. Tamam çocuğum, tamam. Bu kaç tane ineğiniz var?
yedi sekiz tane var.
Bunlar kimin gerisi?
İnek yedi sekiz tane. Öbürleri yavru.
Ha, öbürleri dana anlamında.
Dana.
Mal kaç tane diyecektik ya.
on altı on yedi tane var.
on altı on yedi. Ne yapıyorsunuz? Süt mü alıyorsunuz?
Hı, süt alıyoruz.
Baş, nereye satıyorsunuz sütü?
Yaylacılar geliyor. Köylere gelenler oluyor. Onlara satıyoruz.
Yani litresi ne kadar?
dört lira.
dört lira. Bunların cinsi ne?
Karışık.
Ee, Montofon, simental kırması. Şu ne mesela? Şu iyiymiş yani.
Montofon simental melezi o.
Montofon, simental melezi. Karnı doymuş herhalde yattıklarına göre. Bak rengi mengi de güzelmiş yani.
Evet.
Tereyağı, peynir falan mı yapıyorsunuz?
Evet.
Sütün kilosunu kaça veriyorsunuz?
dört lira.
dört lira. İyi, uygun veriyorsun.
Uygun veriyoruz.
Bir de müşteriye veriyorsun dört liraya. Top.
Ya bizim şimdi adam geliyor kapıda alıyor. Kapıda aldığı için ondan hani pek şey yapmıyoruz.
He.
Normalde Niksar'da beş litresini yirmi beşe veriyorlar.
He, beş litresi yirmi beş. Günlük peki kaç litre süt çıkıyor?
Ya şu an fazla süt çıkmıyor da hani otlar falan kurudu ya.
Ha, kuru zaman.
Bir de inekler gebe, hani buzağlacı.
Anladım.
Onlar süt şimdi, şimdi fazla.
Yani bu laktasyon diyorlar ya, ortalama ne kadar süt çıkıyor?
Ortalama inek başı işte ineğine göre değişiyor. Şöyle bir inekse iki üç litre, bunun gibi altı yedi litre.
Yani ineğine göre değişiyor.
altı yedi litre. Süt yemi kullanıyor musunuz?
Şu an yok, şu an kullanmıyoruz.
He. Normalde kullanıyor musunuz?
Normalde kullanıyoruz.
He, süt yemi. Ne kadar süt yeminin çuvalı?
Yüz, markasına göre değişiyor da bizim kullandığımız yüz altmış beş lira.
yüz altmış beş.
Evet.
Kurtarıyor mu öyle, hesapladın mı? beş altı litre süt. Süt yemi kullanınca yine beş altıda mı kalıyor süt?
Hani şu şeyde hani genel olarak hani bir laktasyona diye sordun yani ortalama hani ortalama şey süt yemi e, verdiğin zaman hani merada yayılmasa kurtarmıyor.
He? Ortalama.
Yok, kurtarmıyor.
Kurtarmıyor değil mi? Bir de işçiliği hiç dahil değil yani bu maliyet.
Yok, hiç şey dahil, dahil değil.
He? Bu mal kendinizin tamamı değil mi?
Kendimizin.
Şu tam etlik hayvanmış yani. O ne iş?
O simental.
Dü- Simental değil mi?
Melez falan değil o.
Bayağı orijinal yani.
Orijinal de ishal olduğundan kötü oldu, zayıfladı.
Bu tosun mu?
Tosun.
Bak bu orijinal simental bu.
Hı hı.
Bunu seneye damızlık yaparsınız yani.
Bu şimdi damızlık zaten. Seneye kurbanlık olacak.
Şimdi kaç yaşında bu?
Bir yaşını geçti.
Normalde iki yaşında falan mı atıyorlar?
Kapağı. İki, iki yaşını yirmi dört ay geçince atar.
Ee, bunu kurbana vermeyin ama bunu ya.
Bir yaş. Kurbanından seneye bu inekler bunu tutmaz ki.
Tutmaz mı?
Tutmaz.
Niye? Sebebi ne?
Seneye bu bir tonla hani bak iyi bakarsan bir ton olur bu zamanlara.
Ha, inekler kaldıramaz yani.
Daha dartamaz bunlar.
He, normalde kendi cinsinde olması gerekiyor sana.
Kendi cinsi bile olsa hani bu da ineğe çıkamaz yani.
He, anladım.
Büyük oluyor ya. Yani bakmasan o zaman da hani ineğe kalkmaz.
O zaman bunları suni mi alıyorlar yani?
Hı hı.
Döllü alıyorlar veterinerler.
Bu şey değil zaten. Normal tosun danası değil. İğne danası.
Suni dö suni döllenmeyle aldınız.
Hı hı.
O döllenmeyi kaça yapıyorlar mesela?
Hani şeyine karşı değişiyor. İğnesine karşı, cinsine karşı iki yüz liradan başlıyor.
He?
iki yüz liradan başlıyor.
iki yüz lira. Yani tutma ihtimali ne?
Vallahi tutma ihtimali eğer ki tosuna alışkınsa çok düşük. Eğer ki yani devamlı e, toz şeyi kullanıyorsan, suni tohumlama yapıyorsan ikide üçte garanti tutar hani.
üçte iki.
Hani e, üç tane ne yaptırdın iki tanesi garanti tutar ama şey alışkınsa. Hani suni tohumlamaya alışkınsa.
Suni tohumlamaya alışkınsın.
Mesela bizim hayvanlarımız hep tosuna alışkın. Bunlara iğne vurdursan on tane de bir tane ancak ya tutar ya tutmaz.
Yani yaz kış burada kalıyorsunuz değil mi?
Hı, burada kalıyorsun.
Bu iş kurtarıyor mu peki? Yani para kazanıyor mu?
Biraz e,
Bir şey birikiyor mu? Burada karı ne? Malın kendisi mi? Yok yok, gelsin. Koklusu, sıkıntı yok.
önceden kalıyordu ama şimdi pek şey yapmıyor.
He?
Saman yem biraz e, zamlandığından hani bu ara biraz şey yapmaz oldu. Kurtarmaz oldu.
Kurtarmıyor değil mi?
Kurtarmaz oldu.
Yani burada sen danasını filan kar alabiliyor musun yani?
Zor.
O da zor.
Danasını hani e, şöyle söyleyeyim. Danasını almaktan geçtim.
Normal hani geçimini sağlasan o bile bir kar yani şu an. Hani bu sene için konuşuyorum tabii.
Peki bura yani bu büyükbaş işi hiç karlı bir iş değil. Bunu kim bulaştırdıysa Türkiye'ye.
Vallahi büyükbaş işi çok karlı bir işti de işte bu samanın yemin yemin e, geçen sene yok kullanmıyoruz.
S- Mısır silajı falan kullanmıyor musunuz? Onu niye kullanmıyorsunuz sütte?
Mısır silajı neden kullanmıyoruz? Bizim hani mera olduğu için burada sadece kışın e, yedirebiliyor onu.
He,
Onda mısır silajı hani e, bildiğin turşu. Onu yedirdiği zaman, küf yaptığı zaman ineklerde buzağı atıyor.
küf mü yapıyor? He. Hani onu poşetliyorlar ya sera, streç poşet.
Poşetleseler de onda işte adamın e, silosu oluyor güzel.
He.
Hani sağlam. Bizim burada ister istemez hani yaban ne bileyim köpek olsun şey olsun hani o yaptığın naylonu yırtma şansı oluyor. Yani yırttığı zaman, hava aldığı zaman o, ondan sonra işte yedirdiği zaman hayvanlara buzağı attırıyor.
Ha bitti. Buzağı duruyor. Peki burada niye kimse keçi yapmıyor ya? Burası tam keçilik yer ya.
Burada keçi eskiden vardı da keçi orman yasakladı.
Şimdi yasak değil mesela. Niye keçi?
Yasak kalktı ama şimdi nüfus kalmadı. Kimse kim gidecek keçiyi? Adam çoban bulamıyor.
He, doğru söylüyor ya. Bu iyi mal gibi değil şimdi.
Keçiyi kim gidecek?
Sen keçi gütmeye kalk dört dönersin ya.
Tabii canım burada keçi olsa şimdi buraya seni yaklaştırırlar mı? Adam dikmesi var. Mesela şurada bir tane adam tarlanın ortasında ceviz dikmiş. O cevizi hemen keçiler tertemiz temizler de hani.
He, he.
Yaprağından geçtim hani ağacın dışında soyuyor.
Dışını da soy. Öyle pek yani küçük tamam ben kurtarmışsa kendini keçi zarar veriyor mu yine yani fidan?
Güzel, güzel şansı. Tabii canım bu tabii ağacı mesela şu büyük ağaçlar var.
He he.
Onlar yaprağına ulaşamazsa ağacın hani gövdesindeki dışında kabuğu oluyor, kabuğunu soyuyor.
He. Zarar oluyor mu? Ağacı kurutuyor mu?
Tabii canım. Kurutuyor.
Ben hiç görmedim. Bir Ankara'da birinde dört yüz tane keçi vardı. Meşelikte gezerdi. Meşelik.
Meşeye meşeye bir şey yapmaz. Meyve ağacından bahsediyorum ben.
Ha meyve ağacını diyorsun sen.
Meyve ağacı, ceviz olsun.
Meyve ağacı nerede ya? Üç tane ceviz dikmiş adam. Onu da bir, bir zahmet buraya dikmesin. Burada ceviz mi olur yani? Burada ceviz, bir tane ceviz alan var mı acaba?
Ya buraya,
on senede bir kere ceviz alırsın.
burada zaten o cevizde ceviz ben bildim bileli orada aynı aynı duruyor işte büyüyor küçülüyor da.
Dur büyüse ne olacak? Meyve mi verecekmiş yani <laughs> burada şimdi burada burada ben sana söyleyeyim ceviz Haziran'da bile don vurur burada cevizi ya.
Yalnız şimdi şuralarda ağaçlar var bak. Ya normalde don vurmuyordu. Geçen sene çok güzel don şey var, ceviz vardı da bu sene ya
Bir ondan üç sene önceye kadar ceviz mi vardı? beş senede bir kere ceviz yersen yersin ya.
işte iklimler değişti. Eskiden çok güzel oluyordu.
Ee, ama o buranın yerli piç cevizi olursa olur. Yoksa dışarıdan gelip yok Chandler bilmem ne şu bu.
Vallahi buranın cevizi normal cevizi elinde o kadar çok güzel oluyor ki.
E işte o kendi piç cevizi olacak. Buranın yerli cevizi olacak yani.
Yerli ceviz de olsa yani yandıktan sonra yanmadıktan sonra yerlisinde de oluyor, diğerinde de oluyor da yanıyor ama işte.
Yanıyor değil mi? İşte onu diyorum ben de. Burası cevize uygun bir ortam değil yani.
Geçen sene kışın hiç kar yağmadı. Kar yağmadığından cevizler erken coştu. Baharında Mayıs ayında gro yağdı, o gro yaktı.
E, Mayıs'ın yedisinde mi yağdıydı kırı?
on birinde.
yedisinde yağmur yağdıydı değil mi?
dokuz on on bir. üç gün yağdı, karın peşine hava açtı, gro yağdı, gro yaktı.
Ha doğru.
Kar yakmadı da.
Evli misin başka?
Bekarım.
Peki yaş kaç?
otuz dört.
otuz dört. İyi daha gençmişsin ya.
Niye evlenmedin?
Nasip olmadı daha önce.
Ya sen kendin isteyerek mi evlenmedin yoksa kız mı yok piyasada? Burada bir tane bile kız yok.
Kız yok.
Dişi, dişi eşek görmedim bir tane.
Yok burada yok. Yok burada hiç kız yok.
<laughs> Bir tane eşek koyar adam köye ya. <laughs> O bile yok yani. Normalde evlilik isteği var mı?
Yani normalde evlilik iste derken hani e, uygun şartlar oluşmadığı için hani şu an yok öyle bir şey.
Şartlar ne mesela? Uygun şartlar dedim.
Şartlar derken hani e, uygun hani kendine uygun bir eş adayı hani e, aynı dili konuşabileceğin.
He. Yoksa evlenirim diyorsun yani.
Tabii canım, kim evlenmez.
Şehre gitmeyi düşünüyor musun? Hiç gittin mi?
Şehire daha önce hani e, gitmedim de pek düşünmüyorum şu an.
Hmm. Şehirde de gerçi ne yapacaksın şehirde? Buradaki özgürlük ortamını orada bulamazsın yani. Şimdi millet şehre gidiyor da çalışalım falan diye. Şimdi iyi bir iş olmadığı sürece sabahtan akşama kadar elin yanında çalıştın mı kendi işinin yanında biri olmaz yani. Bir de kendin burada kazanacağın parayı şehirde kazanamazsın ya.
Aynen. Burada para kazanamıyoruz ki.
Para olarak demiyorum ben. Sen şimdi kaç tane malın var?
on yedi tane var şu an.
Bu on yedi tane malı parayla mı aldınız?
Yok kendi kapımızda kaç sene derken daha fazlayı da azalttık hani.
Kaç senede yaptınız? İşte kaç senede bugüne geldi yani bu on yedi mal. Diyelim ki son bu ırkı bu elde etmeniz kaç sene sürdü?
Aşağı yukarı beş altı sene
altı senede on yedi tane var. Aşağı yukarı ne kadar? iki yüz elli milyar var mı on yedi tane hayvan?
yok, iki yüz elli milyar çıkmaz.
iki yüz eder mi?
iki yüz etmez. yüz elli yüz yetmiş o civarlarda, yüz elli yüz altmış o civarlarda.
Ama bu mal varken bu beş altı senede geçiminizi yaptınız. Yediniz, içtiniz.
Aynen evet.
İhtiyaçlarınızı hallettiniz.
Aynen.
Normal bir çalışan gibi bütün ihtiyaçlarınızı karşıladınız değil mi? Üstüne de yaklaşık iki yüz milyar para biriktirmişsin bak.
Yok iki yüz milyar para biriktirmedi.
Malı olarak diyorum ben.
Yok bu mallar zaten vardı.
He.
Vardı da işte hani nasıldı mesela şurada bir tane var ya onun gibiydi. Hani bunlar gibi değildi.
Yani sonuç olarak bir böyle bir birikim bile yapamazsın yani.
Ufaktı yani.
Çalışmayla olmaz ya. Ha malcılıkla kazandırıyor mu? Pek kazandırıyormuş gibi değil yani. yüz altmış beş lira diyor baksana süt yemine çuvalı. dört liraya litresini versen ne? O da parakende veriyor ya.
iki yüz, o da en ucuzu iki yüz yirmi altı lira iyisi.
Tereyağı kilosunu kaça veriyorsunuz?
yetmiş lira.
yetmiş lira. Kaç kilo sütten bir kilo tereyağı çıkıyor?
Allah sütüne karşı değişiyor. Otlar yeşilken hani inekler yeni doğurduğunda otuz litre ise normalde hani otlar kuruduğu zaman ineklerin hani süt tanesi şey yaptığı güz sezonunda yirmi litre on beş litre civarında olur.
yirmi litreye bir kilo.
Hı. Hani ilk doğurduğunda ineklerin sütü biraz daha sulu olur. Ondan sonra doğum hani e, danası altı aylık falan olduğu zaman sütleri daha biraz daha koyu olur. O zaman sütleri azaldıkça hani tereyağı daha fazla çıkar.
Bu sütün en yağlı olduğu dönem hangi dönem? Hangi, hangi aylarda orta?
İşte en son işte sütün azaldığı zaman kurumaya yakın
Kurumaya yakın yani.
zamanı en fazla yağ o zaman çıkar sütü.
O zaman on beş litreye bir kilo neredeyse tereyağı alıyoruz diyorsunuz.
Hani ineğin tabii ineğine göre değişiyor da hani bunlarda fazla yağ çıkmaz öyle. O cerseler var, cerseyler.
He, şu es İngiliz inekleri yani.
Onlardan çok çıkıyor.
Karadeniz'de de çok besliyorlar da normalde he, normalde İngiliz menşeli herhalde onlar, tam bilmiyorum da.
Rize tarafında çok, Trabzon tarafında. İngiliz mi bilmiyorum da işte e, Jerseylerden çok çıkıyor.
Eskiden dağ ineği diyorlardı. Buralarda hep Cerse kırması inekler vardı. Şimdi onlardan kalmamış.
Eskiden şunlardan vardı.
Kara sığır mı oluyor?
Hı, kara sığır.
Bunlar Kars hayvanı mı oluyor normalde?
Kars hayvanı değil de eskiden işte yerli e, bunlar şeyden o e, Osmanlı'da gri şeyler varmış.
Hı hı.
Türleri onlara bir şey diyorlardı. Şu an hatırlayamadım da onlardan türemiş.
He.
Melezlenmiş yani.
Böyle koca gözlü kahverengi dağ inekleri vardı buralarda eskiden.
Eskiden vardı hep kara maldı hani kara sığırdı.
Ee,
Cins mal yoktu o zaman.
cins mal yoktu ama o malın da masrafı yok. O mal süt yemini de hayatında görmemiştir ya.
Yok canım o mal yemin nerede görecek.
<laughs> Ama
O zaman ot biçiyorlardı, ot yediriyorlardı. Saman bile vermiyorlardı hani.
e, saman iyi bir şey değil ki, selüloz saman. Şu çayır otu samana on kat daha değerli samandan ya.
Çayır otu hani samanın değerli ama şimdi otu aynı saman yapıyorlar. Hani patoza verip saman yapıyoruz öyle hani yemle karıştırıp
Ee, ama saman da herhalde işkembeyi çalıştırıyor değil mi? O çeperlerine değip o da işkembe
aynen. Şimdi samanı vermediğin zaman yem sadece yemle hayvanı şey yapamazsın, bakamazsın.
geviş getirmez yani.
Geviş getirmeden ziyade en fazla üç gün yaşar.
Doğru, o illaki o mide çeperine bir saman değecek yani.
Asitoz olur.
O midedeki asitleri devreye sokmak için.
Asitlerden ziyade asit, asitoz olmasın diye yani hayvan direkt yem yediği zaman yem asit
Ee, Peki bunlar da periyodik aşılar falan yapıyorsunuz mu, periyodik aşıları?
yapıyorlar. İlçe tarım geliyor yapıyor.
İçe tarım yani bu senede bir mi geliyorlar?
Yok senede bir değil. Normalde üç ayda gelmesi lazım. Ama üç ayda değil. Ne zaman aşı olursa o zaman geliyorlar.
Yani hangi aşıları yapıyorsunuz mesela?
Çiçek aşısı yapıyorlar. Şap aşısı yapıyorlar. Ondan sonra e, şey aşısı yapıyorlar.
He?
Bir, şu an hatırlayamadım da.
Bu şapı ka- bir kesik açıp oraya mı damlatıyorlar?
Yok. Kesik falan açma yok.
He, direkt iğne şekli enjekte ediyorlar.
Hayvanın boynundan direkt enjekte diyorlar. Boyundan. Delik, delik açma falan yok.
Anladım. Ya hayvan. Peki köpekler, yani güçlü köpek kullanmamanızın nedeni şey değil mi? Burada öyle bir ihtiyaç yok yani.
Köpek derken hani adama saldıran köpek anlamında.
Yo, İç Anadolu'da falan var ya dev dev seksen beş doksan santim köpekler.
Vardı da burada yaşam bizim ora, bura, burada değiliz. Normalde bizim Köyden hani asfaltın kıyında olduğumuz için köpekler iyi köpek yaşamıyor burada.
He.
Araba çiğniyor, arabaya gidiyor.
He, arabaya gidiyor çift.
Araba çiğniyor.
Doğru, köpek şimdi cesur oldu mu hiçbir şey dinlemez, her şeye koşar ya.
Hani hayvanlar yoldan yolun kenarına giderken eve hani araba geldiği zaman onu hani hayvanlara bir saldırı olarak da sayıyor. Arabaya saldırdığı zaman ister istemez büyük araba oldu mu öldürüyor, çarpıyor.
He, çarpıyor diyorsun.
Hani o kendini kurtaramıyor yani. Geçen sene vardı bir tane büyük vardı. Bu A T V'nin üzerinden seni aldırdı, o şekildeydi.
Ee, bende de var bir köpek. Bilmiyorum gördü, getirmedim gerçi buraya.
Bu aşağıda yolbaşı köyünde.
He, o benim köpek işte.
Senin bu.
He.
Onu versen sen bana.
<laughs> Sana alışmaz ki.
<laughs> Geçen de gördüm de sordum. Kamil'e sordum.
He.
Dedi ben tanımıyorum dedi. Kimin olduğunu bilmiyorum dedi. Birisi getirmiş dedi.
Benim o köpek ya.
Çok güzel bir şey ama.
Ee,
Şeyin caminin yoldan çıktı mı yola çıkmadan bu yoldan oraya çıkmadan seni bağlıydı.
he, he, aynen aynen. Köşede hemen. Tam o imamın ta imamın lojmanının karşısında işte.
Caminin sapağını da bağlıydı tam. İşte caminin çıkışı karşısında diye.
He.
Gördüm orada çok güzel bir şey.
E, Boz.
Kangal cinsi.
Boz Karabaş. Kangal değil o. O Ko- Ko- Koçhisar tarafının bu eski dövüş köpekleri var.
Kangal cinsi. Değil mi? Melez.
Onların soyundan geliyor. Kangal değil. Bizim orada Karabaş köpek derler ya.
Melezlemişler mi? Kangal da.
E, bu bazıları Anadolu çoban köpeği diyor da biz Karabaş diyoruz. Onlar Sivas'ın köpeği değil. Bunlar
Sivas tabii Sivas değil de şimdi bunu onu Kangal'la melezlemişler. Kangal cinsi ama.
ya illaki geçmişinde Kangal vardır canım da Sivas'ın köpeği de vardır yani.
Güzel bir şey. Ama iyi bir şey yani.
He, he.
Cesur güzel bir şey. Gördüm ben onu.
Yo çok akıllıdır, cesurdur o ya. Tuvaletini olduğu yere yapmaz.
Traktörle geçerken bana orada karşılar çokuyordu.
Mala çok düşkün. Mesela şu A T V'ye yabancı salık olsun git bir dokun. Termosta çay içiyorum. Yavruluğundan beri tanıyan adama termosu vermiyor yani.
Vermez o şeyi.
Mala çok düşkün malımıza.
Bunlar şimdi bizimki de hayvanlar hani araba yanından yaklaşıyor, yolun kenarından geçecek ya, arabayı tehdit sayıyordu, onu durdurmaya çalışıyordu.
<laughs> Yapar yani. Köpek iyi ama buralarda hani ben ormanlarda çok gezdim hiç. Bir iki ayı dışkısı, kurt izi falan gördüm de öyle aman aman tehdit oluşturacak bir şey görmedim yani.
Çok ormanda geçsen o köyün başlarında ıssız olduğu için en fazla domuz çıkar önde. Başka bir şey çıkmaz orada.
Başka bir şey yok. Bir kurt izi gördüm bir defa. Bir defa ayı dışkısı gördüm. Onun dışında domuz zaten her yerde. Burada fare gibi domuzdan bol bir şey yok.
Domuzdan bol bir şey yok dediğim gibi.
Domuz yesek yani aç kalmayız burada yani.
Domuz bahçe, bahçe zamanlarında çok çıkıyor piyasaya.
<laughs> Domuz yesek. Ee, gece geliyorlar. Gece bir dörtte geldiler. Köpeğe saldım ben. Domuza jet hızıyla gitti.
Köpeği de götürmesinler giderken.
Yo gitti bizimki. Direkt gitti. Ağzından mı tuttu? Ne yaptı? Karanlıkta bir gürültü koptu. Vur vur vur. Bir döndü köpek. Domuzları gönderdi ormana. Döndü sonra koşarak burnunu kestirmiş. Ağzından tuttu o da çeker.
Ağzı var onun. Ağzı vurmuştur.
Burnunu kesmiş işte. Ağzını tutmuş.
Ağzı vurmuştur ağzı ağzı.
He, öyle olmuş yani.
Köpek şimdi daha domuzla hani daha hiç yapmadı. Yaba, hani domuzla yabani hayvanlarla karşılaşmadı ya.
He
O şimdi tutmuştur. Domuza saldırdığı gibi o ağzı dişi var. Ağzı, ağzı vurmuştur ona.
he. Onu kesmiş burnunu.
Keser.
Onu tam ya- yakalayamamıştır. Yakalasa bir tarafını yara açardı.
E bizimki biraz çevik, o yırttı herhalde. Ama şey git bir gürültü koptu canım, bir yuvarlama gümbürtü koptu yani.
Ölmüştür o.
Har hur bir aslan boğuşu gibi bir şeyler geldi yani.
Ölmüştür, yoksa onu ağzıyla öldürürdü bile.
E, öldürürdü ya.
Yalnız köpek güzel. Kışın ne yapacaksın onu?
Kışın Ankara'ya götüreceğim. Ben Ankara'da oturuyorum normalde. Yazın buralardayım yani.
Sen onu bana bırak, kışın yazın gelince götürürsün.
Bırakayım kimseye vermeyeceksen.
Kimseye vermem yok, bakayım hani ben şey yap.
Bak sana ben çok da güzel yavru getireyim.
Hani şey yapmazsa e, araba maraba çiğnemezlikten sonra hiçbir şey olmaz yani.
Serbest olan olmaz. O zincirle bağlı olacak.
Ya şimdi şöyle e, yirmi dört yirmi dört saat hiç hani bağla hayvan, hani seni birisi bağlasa yirmi dört saat dursa
Gece salacaksın. Evin önüne adam yap. yirmi dört saatte gündüz salmayacaksın. Gündüz insan
gündüz zaten bizim orasında gündüz salma şansın zaten yok.
evden evin önünden biri geçer ya korkutur, bir şey yapmaz, ısırmaz.
Yok, gündüzün gündüzü salma şansın zaten yok. Gündüzü salsan mallarla gelir. Hani durmaz yani.
He.
Bizim bunu bu çok güzel köpekti. Şey değildi de o sizin orada Cemal abinin oradan almıştı.
He.
Mesut'un bir tane köpeği var. Yavruyken köpeğin bacağından ısırmış. İçine o hani elmacık kemiği var ya.
Aha.
Dişi oraya geçirmiş. E, omurilik sıvısı akıyor. Ne yaptıysam ilaç, iğne ilaç hiçbir şey fayda etmedi.
Ha, o hayvan zaten arkayı beli inceltmiş yani.
Beni incetmedi. Bir de ondan sonra üzerinden araba geçti. Arka tarafı yer yapış, yapıştı diye.
Hı hı.
Bu kadar önce hiç yürümez diyordu veteriner de yürüdü.
Hiç katran sürmeyi denedin mi oraya?
Ne sürmeye?
Katran.
Katran derken.
Normal bildiğimiz zift. Katran var ya çam şeyinde.
Bir sürü ilaç falan verdi. Hiçbir şey hiçbiri fayda etmedi.
Yara mı kapanmıyor?
Yara değil şimdi kemik delik. Kemiğin içi delik.
He,
Kemikten omurilik sıvısı akıyor.
anladım.
İltihap değil yani omurilik sıvısı. Bacağındaki diş izi var ya.
Anladım anladım. Hı hı,
O araba geçti. Arabanın geçtiği yer yer yapışık arkası yapışmıştı. O iyi oldu. Köpeğin dişi iyileşmiyor. Kemiğe geçmiş yavruyken.
anladım. Bu hayvanların da çok güzel maşallah. Hepsi de besili yani. Gayet iyi bakmışsın ya.
Zayıfladılar ya.
Sen bunu zayıf diyorsan iyi.
Enfeksiyon tuttu bu. E, enfeksiyon yakaladı. Bu rotlar da yayılırken gözlerinde küçük sinekler var bak ya. Gözüne bakarsan.
He he.
O sineklerden enfeksiyon kaptılar gözlerinde öksürük, ishal. Hala da hepsi geçirmedi.
Bu sineğe bir çözüm yok değil mi bu hayvanlarda ya?
Valla o sineğe çözüm e, ilacı var, gözüne sürüyor. O var sadece, başka yapacak bir şey yok.
Teramisin var. Göz kremi var ya antibiyotikli.
Keramisin değil de e, hayvanlarda beyaz e, beyaz işte krem var, gözüne sürüyor. O gözleri yaşardığı zaman sadece.
He.
Şimdi gerek yok ona. Akmaya başladığı zaman. O geçiriyor.
Anladım.
Öbür teramisin falan onların hiçbirisi fayda etmiyor.
Geçirmiyor ha.
Geçirmiyor.
Ya benim köpek mesela gidiyor bir şey boğuşuyor boğuşuyor. Ben göz teramisini kullanıyorum. Teramisin kullanıyorum ya da yarası.
Yok o teramisin normal şeyde şey, göz enfeksiyonunda şey yapar ama bu sineklerin yaptığı bunun özel ilacı var. Beyaz.
Hı hı.
Üzerinde göz resmi var. Hayvanlar için kullanılıyor. Bir tanesi beş hayvana şırınga gözüne sürüyor. Gözünün içine. Ondan başka hiçbir şey geçirmiyor. Ne yaparsan yap. Yıkama falan hiçbir şey fayda etmiyor yani.
Ha.
O ilacdan başkası o da biraz pahalı.
O da mal diyor. Sonuçta bu bir ticaret ya.
Bir tüpü doksan dokuz lira.
He?
Bir tüpü doksan dokuz lira beş hayvanlık.
O beş hayvanlık.
Hı hı.
Bir hayvana ortalama yirmi yirmi lira maliyet getiriyor ekstraya.
Aynen hani o enfeksiyon tuttuğu zaman.
Bir de bir sefer değil, yılda üç sefer kullansan yüz elli iki yüz lira ki.
Yılda üç sefer kullanma şansı yoksa Temmuz ayında oluyor. Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında bu sinekler yapıyor.
He. Tavukta da öyle mesela. Tavukta da Temmuz'da hep bu Temmuz'da ne varsa hayvanların hastalık dönemi Temmuz ya.
Başka çi işte o sinekli, o küçük sinekler var. O irileri de ufak sinekler var. Onlar yapıyor göz enfeksiyonları.
He. Bak bunu hiç daha önce duymamıştım yani.
O sinekler yapıyor. O sineklerin yaptığı enfeksiyon e, hatta Tosun'da da vardı.
Hı hı.
İyileşti. Şey, gözünün enfeksiyonu geçti. O ishali hala geçmedi. Öksürüğüyle ishali geçmedi. Bunlar tez atlattı. Bir de o enfeksiyon tuttuğu zaman inekler de normalde beş kilo süt veriyorsa bir kiloya kadar düşüyor.
beş kilo, bir kiloya kadar düşüyor.
Zayıflıyor bir de.
Düşük bile atar belki de ya.
O düşük, o düşük daha denk gelmedik de işte zayıflıyor. Mesela Tosun sen bir buçuk iki ay ilk önce bir görseydin şey gibi, hatta videosu var önde.
Ama maşallah Tosun'un tip mipi on numara yani. Hakikaten orijinal bir hayvan ya.
Gerçekten güzel bir şey de onun videosu var bende.
Mesela burada şuna saf simental diyor herkes besliyor ama saf simental o.
Aslında bu ondan daha saf. O Angus simental melezi, bu saf simental.
Ha bu Angus mu?
Angus baba, onun babası Angus.
Angus. O yüzden mi kafa tüylü öyle?
Kafa tüylü simental olduğundan kafa tüylü. Angus mesela şimdi saf Angus şu.
He.
Onun annesi simentalmiş. Angus hani simentaller fazla büyümez normalde. Çok etlenir sadece.
Evet.
Şu o saf simental. Simentalin bak boynuzlar internette de bakarsan boynuzlar beyaz, tırnaklar beyaz, ağız burun sarı.
He he.
Saf simental o normalde. Onda boynuz yok.
Anladım.
O Angus melezi.
Ya bu simentalin orijinalinde boynuz oluyor yani.
Sadece A- aynen. Bir de boynuz olduğu gibi boynuz beyaz oluyor.
Beyaz olacak bir de ya.
Boynuzlar beyaz oluyor. Mesela şunda bak şunu görüyor musun? Siyah boynuzlar, onunki beyaz. Göz kapakları, burun, ağız burun sarı.
Hı hı.
Tırnaklar dahi beyaz olacak. Bak şunu boynuzlar görüyor musun? Siyah dediğim beyaz.
Evet.
Ona bakınca fark edersin. Arada, aradaki farkı.
Oldu başkan. Kendine iyi bak. Ben bir şuraya bakayım. Bir şey diyor mu?
Şuraya derken
Şurada Mesutgil'e bir bakayım. Orada Salih abi var. O geldi herhalde.
Duran Liseli.
He. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.